Merhabalar ruh dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere on beş günlük enerjiyi anlatacağım. Bakalım neler neler olacak. Bugünlerde her gün video atamıyorum. Bir aralar her gün video atıyordum. Şunu şurasından bir on beş gün öncesinden beridir ama gerçekten o kadar bir yoğunluk var ki, o kadar bir yoğunluk var ki inanılmaz bir yoğunluk var. Bir taşınma yaşadım ve hala yerleşemedim. Öyle bir arınma yapıyorum ki kullanmadığım her şeyi veriyorum ya da ayırıyorum. İşte hatıralar var falan filan, böyle iki evi birleştirdik her şeyden böyle üçer dörder olduğu için. Biraz böyle bugünlerde hayat böyle geçiyor bende. Evet efendim, normaldir çünkü Yay burcu yükselen olarak on iki altı aksında artık Temmuz'da bitiyor biliyorsunuz. Bu yayların telaşesi muhtemelen bütün yaylarda bir taşınma ya da bir yer değiştirme veyahut da bir telaş vardır. Çünkü on iki ve altı aksında geçirdik. Bakalım sizler hangi e, evinizde geçiriyorsunuz? Buralara bir yerlere linki koyayım, bir tekrar bakın. Çünkü ben o videoyu çektim. Bana özelden de yazıyorsunuz. Tutulmaları biz hangi evimizde geçireceğiz on sekiz ay diye. Bunun videosunu çekeli neredeyse iki üç ay oluyor arkadaşlar. Hemen size bunu yükleyeceğim. Yani linkini bir yerlere koyacağım ya da açılır kapanır pencerelere koyacağım. Ve tabii ki diğer evdeki masam da buraya geldi. Biliyorsunuz bir masada falan değişiklikler oldu. Herkes bir de şu arkamdaki koltuğu soruyor. Bu koltuk şöyle bir yan bir koltuk gibi arkadaşlar. O yüzden böyle asimetrik duruyor. Asimetri, e, göz rahatsızlığınız varsa bilemem ama ben de bu koltuğu çok <laughs> seviyorum. Çünkü annemden hatıra bir koltuk bu. Evet arkadaşlar, bu arada özel danışmanlık isterseniz WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Aynı zamanda tabii ki de Sirius sınıfı tam gaz devam ediyor. Jüpiter sınıfı açılacak. Ondan da haberiniz olsun. Tarot dersi almak isterseniz astroloji tabanlı yazılabilirsiniz. Ve üç etkileşim istiyoruz efendim. Birincisi neydi? Beğeni. İkincisi aşağıya aldık, kabul ettik yorum. Üçüncüsü de efendim tabii ki abone ol tuşuna basaraktan yanındaki çan tuşunu açmaktır. Fazla konuştuk. Hadi bakalım şimdi. Özlemişim sizleri. <laughs> Ters tutmayalım. Evet, ters de olsa biz onu düz kabul ediyoruz zaten. İsterse olumsuz kartlar çıkmak isterse, bize uyarı vermek isterse zaten çıkarlar. Bu on beş günde bu videoyu her kim ne zaman izliyorsa ondan sonraki on beş günü de baz alabilir. Önce bir şifalanmak niyetiyle diyelim ve efendim niyet de edebilirsiniz. Yani güzellikler veyahut da bir şey niyet ediyorsanız niyet edebilirsiniz. Hadi bakalım, bakıyoruz şimdi. Ters tutmuşuz, evet.
Her zamanki gibi mücadele, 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 mücadele devam ediyor arkadaşlar. Mücadelemiz kendi çapımızda devam ediyor. Bu arada çektiğim üç dört tane hatta seçim videom vardı biliyorsunuz. Onların altında hala yorumlar yapılıyor. Evet, e, ben e, kimin kazanacağını zaten söylememiştim ama değişim seçimle alakalı olmayabilir ki. Yani seçimde e, hatta demiştim iktidar partisinin şansı çok fazla diye. Bunu üçüncü videoda söyledim sanırım. dört, üç ve dörtte söyledim artık vakit yakınlaşınca. Arkadaşlar değişim bireysel bazda da olur, e, farklı şekillerde de olur. Seçimle bağlı bir şey değil. Dedim ki enerjiler değişecek, acayip anlaşmalar yapılacak ki e, yapıldı. Çok beklenmedik bir şey oldu. Ve onun sonrasında meclisteki bütün enerjiler de değişti zaten. Milletvekilleri değişti falan filan. Yani bunların enerjisiyle birlikte güzel güzel yasalar, güzel güzel bir şeyler de olabilir. Onun için bu da bir değişimdir. Bazen de değişmemek de değişimdir biliyor musunuz? Değişmeden devam edersiniz, o sizi zaten değişime götürür. Değişimle ilgili bir tane daha bir şey söyleyeceğim. Değişmeyen bir şey varsa o da değişimin ta kendisidir arkadaşlar. Bu sözü videoyu başa alın tekrar lütfen güzelce bir irdeleyin. Evet, şimdi mücadelemiz devam ediyor yani. Bunun seçimle falan alakası yok. Para piyasaları olarak da bakarsam, çünkü bu on beş günde birazcık burada parasal para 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 kartları çıktı. Ee, yani dövizin artacağını, euro ve doların artacağını öngörebilirim. Çünkü bazıları bekliyor, bazıları şans alıyor, bazıları da akışta olan paralar var. Biraz sertlikler var. Aşk için bakarsak da arkadaşlar bir mücadele görüyorum. Ee, kazanan sizsiniz hem parada hem aşkta. Yalnız çok büyük şanslar da var. Bakın burada tılsımların dokuzlusu bize şans veriyor. Vole vurmak gibi harika şansları yakalayın. Bakın siz görmezseniz, evde oturursanız o şans size tepeden inmez. Yani sizin çıkıp şöyle bir biraz dolanmanız gerekli ortalıkta, sosyal hayatta veyahut da işte hiçbir şey olmazsa o gün çıkın parkta oturun, kapının önünde oturun, hayvanlarla haşır neşir olun. E, doğaya bir, bir şey yapın. O karşılığını size verecektir. Yani yerde bir sakız çöpünü atın, ne bileyim işte bunları yapanlar kazanıyor arkadaşlar. Karşılıksız yaptığımız her şey bize fersah fersah dönüyor. Yolsa elektrik olarak dönüyor. Evet, güzel olumluya giden bekleyişler var. Şans kartını aldık, kabul ettik. Aşkta, parada, işte. Arkadaşlar çok nazar var.
Aşırı nazar sizi düşürmüş, sağlık dengesini yitirmiş, yani denge kalmadıysa psikolojik olarak da sağlık dengenizi yitirebilirsiniz. Bu on beş günde biraz böyle nazar alacağınız ortamlardan lütfen uzak durun. Bu arada size de bir müjde vereyim. Diğer kanala ya da bu kanala kahve enerjisini atacağım artık. Evet arkadaşlar, biraz soğukluk var. Yani burada bu on beş günün tam ortaları demeyeyim de beşinci altıncı günü falan diyeyim, böyle bir soğukluk ortamlar göreceksiniz. O ortamdan uzak durun, kontrolsüz enerjiden uzak durun. Yani gerçekten, fakat güzel mutluluklar var, ailevi mutluluklar, akışta olan paralar. Kimileri artık belki de bu akışta para iş bulacak. E Y T'den emekli olmuştur. Yahut da işte düzenli akan para. Güzel bir evi varsa çoktan beri kiraya veremiyorsa kiraya vermiştir. Ee, işsizlere iş, aşsızlara aş dediğim gibi çok büyük ya akışta ve süreklilik var bunda. Sağlık dengenizi e, stresle ilişkili olarak nitelendiriyorum biraz. Denge kaydıysa kendine iyi bak diyor. Aşkla ilgili çok güzel haberler. Sanki bu böyle aklımdaki kişi açılımı gibi oldu ama yani aşkla ilgili çok güzel de haberler varmış. Hani böyle aşıklar kartı bir evet demektir. Bir şeye evet diyeceksiniz. Güzel haberler gelecek. Para ve aşkta mesajlar bekliyorsunuz. Evet, hareketlenme başlamış yalnız arkadaşlar aşkla ilgili. Hmm, süper ötesi. Bakalım sonra neler olacak? Bakıyoruz şimdi. Evet, devletle ilgili işleri olanlar, yurt dışı işleri olanlar, bunlar yoluna giriyormuş arkadaşlar. Kadersel dönüşümler olacak arkadaşlar. Kadersel değişimlere, bazılarımız kadersel değişimlere kucak açmış. Bunlarla ilgili atılımlar yapmışlar. Çok büyük dört elementin yardımı, hava, su, ateş, toprak. Bunlar e, dört elementin yardımı ve göksel yardımla birlikte daha önce cesaret etmedikleri bir şeylere cesaret etmiş edeceğiz yani edeceğiz bu on beş gün içinde yapacağız bunu arkadaşlar, yapıyoruz hatta. Ve e, parayla ilgili sıkıntı e, tepesinde gerçi güzel çıkmış yani kartın. Parayla ilgili para geliyor, para gidiyor. Evet. Çok nazar var arkadaşlar. Ay o olamaz, olamaz, konuşamıyorum. Mahkemelik işi olanları mahkemeler yine böyle hani üç ay beş ay böyle ertelenebilir ee, ve bir kurtuluş yurt dışı işleri de demektir. Yani sonuçta e, burada bir sesli haber geliyor. E, lütfen korkmayın. Yani geçmişi bir salın, sal sal, geçmişi bir salın. Aynı zamanda Kupa Kraliçesi de bize diyor ki çok güzel rüyalar, ilahi haberci rüyalar. Bakın üst üste gelmiş. İlahi haberci rüyalar. Haber, ilahilik ve rüyalar. Aynı zamanda balık, yengeç, akrep arkadaşlarınızdan haberler, işte güzellikler alabilirsiniz.
Olamaz böyle bir şey. Yani videoyu çalıştırmaya başlamadan önce şu açılımı, e, videonun baş-, başına bir bakın, hiç esnemedim ve şu an gözümden yaşlar geliyor. Bu nasıl bir nazar ya? Bu nasıl bir ağırlıktır? Adalet kartı çıkmış. Adalette güzelliklerin geleceğini ve sizin, e, yine ilahi adaletten alacaklarınızın alacağınızı, e, var ise alacağınızı gösteriyor. Nasıl bir cümle olduk bu? Alacaklarınızı alacak. Yani hakkın olanı alıyorsun. Ay kartı, ayın döngüleri, işte yeni aylar, dolunaylar, tutulmalar, ay Venüs retro geliyor, onun da videosunu çekeceğim. Yani göksel olarak bir kargaşa var. Ayın döngüleri seni çok etkiliyor ama sen kuvvetlisin, lütfen korkma diyor sana. Bu on beş günde arkadaşlar tek bir yere kanalize etmeyin. Hani böyle tek bir faize, tek bir işte dövize, tek bir şeye değil yani. Ee, burada toprak elementi de çıkıyor. Kimileri mal mülk de alacak bakın. Parayla ilgili güzellikler de var. Yani moraliniz bozulmasın. Aynı zamanda e, dediğim gibi dövizde biraz artış olabilir. Yani belki de fiu, <laughs> yukarı fırlayabilir gibi bir e, burada var. Ama grup çalışmaları yapıyorlar. Yani başta öyle çıktı, biraz durduracaklar ama bu on beş günün yani sonuna doğru, ortasında fırlarsa sonuna doğru müdahale ediyorlar işte, ama yine de orada kalıyor. Yani daha fazla düşmüyor. Mesela yirmi iken yirmi beş oluyorsa yirmi beş, yirmi dört olmuyor yani. Ee, burada büyük ilahi yardım, göksel yardım, kuru dalların canlanması ve arkadaşlar parasal küslerin barışması, ee, güzel aşkta, aşkla ilgili burada güzellikler var ya. Yani aşkla ilgili güzellikler var. Çok sağlamlık var yani. En sonunda da imparatoru bulduk yani. Şimdi burada barış, huzur, ilk aşk, aşık olabilirsiniz yani. Şurada bahardayız zaten. Yani ben her bahar aşık olurum tarzında. Ve burada imparator ise çok sağlam ilişkiler, sağlam işler yapacağımızı, artık dersler aldığımızı, geç de olsa aldığımızı ve aynı zamanda işte fabrika, bankalar, açılımın göbeğine koydum onu, bankalar, fabrikalar, yüksek yapılarla, devletlerle ilgili işlerim, devletle ilgili ya da yurt dışı işleriyle ilgili işlerimizi de yoluna sokacağımızı gösteriyor. Bakalım ne gibi bir olumlama veriyor kartlarımız şimdi bize. Ona da bakalım. Bu on beş günde depresyondayım. Evet. E, iptal, iptal, iptal. Tabii ki beden, akıl ve ruh sağlığım her daim yüksek seviyede. Bana yeni kapılar açılıyor. Bolluk, huzur, aşk bana akıyor dedi. Yani depresyondaysanız e, lütfen zihinsel E, ruhsal, bedensel rahatlamak için bir doğaya çıkın. Bunun üstüne bir tane daha açalım arkadaşlar. Yeni projeler var, grup çalışmaları var. İşte senin gibi insan varlıklarıyla birlikte çalışacaksın. Yalnız başına bir şeyler yapman gerekmiyor. Benim gibi insan varlıklarıyla birlikte tüm ifade olanaklarımın gelişmesinden pek bir memnunum. Evet, bütün isteklerim sırasıyla oluşuyor ve ben bir yıldız gibi parlıyorum. Of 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 of. Bir de şifalanma. Hadi bakalım, yapmazsak olmazdı zaten. Atalarımdan beri gelen bütün karma borçlarımı ve kullanmadığım yaşam enerjilerimin hepsini kara deliğe gönderiyorum. Kara deliğe gönderiyorum. Kara deliğe gönderiyorum. Nazarları, büyüleri, tılsımları, benim için her ne yapıldıysa kendimi bir zırh içine alıyorum. Çocuklarıma, işte evlatlarıma, kapının önündeki malımı, mülkümü, arabamı, evimi, kendimizi, sağlığımızı zırh içine alıyoruz. Ben bir aynayım, bana ne yapılıyorsa, ne veriliyorsa karşıya onu yansıtıyorum. Oldu oldu oldu, amin şükür. Kara deliğe gönderiyoruz arkadaşlar artık böyle. Güneşe gönderin yansın diyordum ama kara deliğe göndermek de aklıma geldi yani. Evet arkadaşlar, şefkatli davranın bu on beş gün yaşanan bir olay var. Bu seninle e, ilgili değil. Olayın içine dahil olan insanlara saygı duy, sevgi duy, kalbini yumuşat. Seni çok demek ki kızdıracaklar. Yaşanan bir olayla ilgili yani birazcık sinirlenebilirsin. Aynı zamanda ne yapman gerektiğini biliyorsun. İçsel bilgine güven, gecikmeden harekete geç. Ve aynı zamanda arkadaşlar mesajlar geliyor. Sağlıklı yaşam tarzını belirle. Spor yap, işte ne yaparsan yap ama spor yap. Evet arkadaşlar, hemen bakıyoruz yine. Kim olduğunu hatırla. Sen Tanrı'nın çok güçlü bir sevgi dolu çocuğusun. Allah seni böyle yaratmış. Arkadaşlar Tanrı deyince kızmayın yani. Kimine göre Tanrı, kimine göre işte e, yaratıcı, kimine göre Allah, nasıl hitap ediyorsanız. Burada öyle yazdığı için öyle okudum. Ee, sen çok seviliyorsun, yaratıcı bir çocuksun. Yani yaratıcı derken tabii ki bir canlının, bir karıncanın tırnağını bile yaratamayız yani öyle bir şey değil. Yani şu kupayı yapabilirim, ben hayatımı değiştirebilirim, ben kaderimi, bilinçaltımı değiştirdiğim an kaderim de değişir. Evet. Huzur gerekiyor. Sevginin tek gerçek olduğunu hatırladığında huzur geliyor. Ay niye çok sevdim ben bu melek kartlarını. Bir tane daha çekelim mi? Evet. Indigo ve kristal çocuklar. Çocuklarla bir bağın var. Çocuklara biraz sevgi, şefkat ver. Ay bütün dileklerin olacak. Evet, gezmeye çıkacaksın. Gerginliği üzerinden atmak için, yeni fikirler kazanmak için dışarı çık. Temiz hava, doğaya çık, bir gez. Aa, çok evde oturmuşsun demek ki. Bu yurt içi, yurt dışı ve gezileri anlatabilir. Gücünü tekrar eline al. Yaşamına bolluk akıtmak için Tanrı'nın sana bahşettiği gücü ve sezgileri lütfen kullan. Evet, en başında videonun dediğim gibi.
Fırsatları, şansları biz burada söylüyoruz. Lütfen aşağıya aldık kabul ettik deyin. Bir kere böylelikle bir başlangıç yapmış olun. Onun sonrasında da güzelliklerin nasıl aktığını göreceksiniz. Bir de yaşam şifası, yani geçmişten gelen her türlü olumsuzluğu reddediyorum. Atalarımın sadece şanslarını kabul ediyorum. Atalarımdan gelen olumsuzlukların hepsini kara deliğe gönderiyorum. Gönderdim, bitti, gitti. Tertemiz olduk bu videoda arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Yanındaki çan tuşuna da basınız. Evet, kahve falınız da yarın gelecek. Hoşça kalın.